Antep Atatürk Müzesi'ndeyiz. Müzenin e, ikinci katı bu tabii. Atatürk bölümü olan ikinci katı. Şöyle biraz gösterelim müzeyi. Cumhuriyet'in kazanımları, şapkalar, o günlere ait bir gazete. Genel olarak müze güzel. Daktilolar, fotoğraf makineleri, Atatürk'ün portreleri, pul koleksiyonları falan. Buradan böyle aşağı inebiliyoruz. Ayşegül Hanım şapkasını takıyor.
Atatürk'le.
Hiç kullanmayız. Müzenin kurallarına uyunuz lütfen, bakın kurallar burada yazıyor. Buradan böyle aşağı ineceğiz. Müzeye müzik verdiler. Şuraya girelim. Şurası da sözlü tarih. Şurada da Atatürk'ün portresi var. Şuraya girelim. Şöyle bir. Burada Atatürk'ün ziyaretindeki yemek takımı falan yediği yemek takımı kullandığı, işte savaşta kullanılan silah ve cephanelik mühimmatlar. Burada şu şey yine tabi yokluk olduğu için savunmada kullanılmış bu. Yine ee, silah sesi çıkarıyor. İşte taramalı gibi bir silah sesi çıkartıyor herhalde. Bu da yine Antep'lerin yaptığı el yapımı el bombası soldaki de.
Cephane olmayınca böyle çözümler üretmişler. Durum böyle. Hadi bakalım. Oo Ayşegül Hanım. Konsepte uygun musunuz?
Herhalde. Bakınız şekil bravo.
Bak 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 bak. Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Benim hanım da böyle şeyler seviyor yani. Bir Atatürk sever olarak. Bu da sözlü tarih. Burası da daha kulaklık var, bilgisayar var şu solda tabii. Şöyle. Buradan sözlü olarak tarihi de dinleyebiliyorsunuz isterseniz. Gayet güzel. Müzeyi çok sevdim. Güzel yapmışlar. Yapanların emeğine sağlık. Katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz herkese. Ee, bu konağa e, adı kalmadı ama bir e, şey Kurtoğlu, ne Kuroğlu bir aile bağışlamış yani. İsmini hatırlayamadım. Yani onlar bağışlamışlar. Evet, belediyeye o sayede müze olmuş burası. Onların sayesinde. Hadi aşağı inelim. Burada buradan böyle iniyoruz. Şöyle. Müzenin girişi şurası. Girişte öğrenciler ücretsiz. Şeye ücretli. iki lira bedava. Bildiğin. Şurada da vardı bir video. Bedava yani, bildiğin bedava iki lira. Buraya gelin yani. Öğrenci olan da zaten bedavaya giriyor. Ee, öğrenci ücretsiz. Tamada iki T L. Burada da böyle bir şey var. İşte şurada Atatürk'ün bayrağı vardı. Çok güzeldi. Az önce Türk bayrağı da var. Bayağı bir bayrak vardı ama bayrakları kaldırdılar. Niye kaldırdılar anlamadım. Ben daha çok beğenmiştim az öncekini. Böyle şu an fotoğrafı koyamayacağız burada. Şurası geleneksel bir Antep evi. Buraya girelim. Burası da güzel. Şöyle. Paşam bizi karşılıyor. Vay be. Öğrenciler böyle bir şey yapmış burada. Çok hoş. Hah, burası yazıyor. Burada okuyabiliyoruz, okuyamıyoruz. Sanki okunuyor. Konukoğlu ailesi tarafından bağışlanmış burası. Allah razı olsun. Atatürk'ün şeyi, resimleri. Şu tarafa doğru gidelim. Şu karşıda Atatürk'ün yatağı var. Karşıda Atatürk'ün yatağı var.
Şöyle gidelim. Bu yatakta bin dokuz yüz otuz üç tarihinde Atatürk burayı ziyaret etmiş. O tarihte Atatürk ee, bu karyolayı kullanmış. Nehir Barlas tarafından bağışlanmış bu da. Nehir Hanım bağışlamış karyola. Atatürk'ün kullandığı karyola. O da burada yazıyor yani. Yani yine böyle parlak olduğu için o yüzden göstermedim. yirmi altı Ocak bin dokuz yüz otuz üç tarihinde Atatürk Antep'i ziyareti sırasında bu karyolayı kullanmış. Camlardan yansıma yaptığı için çok şey yapamıyorum. Böyle genel olarak müze. Müze bu. Görüşürüz. Kendinize bakın. Buraya gelin. Beni takip ediyorsanız buraya mutlaka gelin. <laughs> Hadi bakalım.